Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'da arbitraj ve wholesale üzerine birebir danışmanlık hizmeti veriyoruz ve onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Sağ olsun insanlar tarafından çok ciddi bir rağbet var ve hani hepsine yetişemiyorum açıkçası. Birebir anlamda hepsine cevap veremiyorum. Bir ön bilgi açısından bu videonun ihtiyaç olduğunu düşündüm açıkçası ve size sistemimizden bahsetmek istedim. Şu anki insanlarla nasıl çalışıyoruz, nasıl ilerliyoruz? Öncelikle bizim sistemimiz müfredat sisteminde ilerliyor. Şunu belirtmek isterim. Türkiye'de ve yurt dışında, yani dünyanın her kısmındaki arbitraj danışmanlık modellerini ben çok araştırdım. Zamanında kendim de hizmet aldım. Genelde hep soru cevap gidilir. Yani danışan ve danışman belirli bir saatte anlaşırlar. O gün buluşurlar ve birebir bir şekilde, online şekilde soru cevapları, danışanın sorduğu soruları uzman kişi bilgilerini aktarır. Orada da danışanın kafası karışabiliyor aslında soru cevap sisteminde. Neden onu da açıklayayım. Danışan olaraktan siz bir anda vergi hakkında sorular sorabiliyorsunuz. Yani olayın en sondaki, artık satışlarınız olmuş, en sondaki soruyu sorabiliyorsunuz. Bir yandan da belki yeni ürün yollayacaksınız. Koli hakkında sorular soruyorsunuz. Yani bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan oluyor aslında. Böyle olunca da yine insanların kafasına tam yer etmediğini düşünüyorum açıkçası ve havada kalıyor bazı şeyler. Tabii bir iki tane soru işareti varsa, yani Amazon'da artık çok ileri seviyesi, yani bir iki soru için bu model ideal. Lakin Amazon'a yeni başlayan birisi için ideal olduğunu düşünmüyorum. Biz de yenilikçi bir şey yapmak istedik aslında. Arbitraj Wholesale modelinde dünyada örneği olmayan bir şey yapmak istedik ve bununla biraz övünüyoruz da aslında, samimi olmam gerekirse. Çünkü gerçekten çok iyi işliyor ve Amazon'u hiç bilmeyen arkadaşlarımız dahi 3. 4. partilerinin yolladığı oluyor. Hatta bazen öyle ürünler buluyor ki kıskanıyoruz yani, onu da söylemek isterim. Şimdi burada sistem şu şekilde ilerliyor. Ben yarın Amazon'a başlıyor olsaydım sıfırdan etap etap neyi öğrenmem gerekirdi? Yani etap etap nasıl gitmem gerekirdi aslında. Onun üzerine çalıştık ve biz burada bir müfredat sistemi çıkardık. Yani yenilikçi bir üniversite şeklinde aslında burada. Hepsini birebir direkt kamera paylaşımını bu şekilde ekranımızı paylaşaraktan, sizin gerekirse bilgisayarınıza bağlanaraktan birebir etap etap gitme modelinde ilerlemek istedik. Ve burada sizin Amazon hesabınız yoksa dahi uzman ekip arkadaşlarım Amazon hesabınızı açabiliyor. Amazon satıcı hesabınızı açabiliyor. Yani siz Amazon'un kapısını komple bizimle birlikte giriş yapıp kısmetse mezuniyette, yani 10. derste de sizin ilk stoklarınız artık bitmiş oluyor. İlk ürünlerinizin hepsini satmış oluyoruz ve siz bize şunu soruyorsunuz. Ben işte Avrupa pazarını sevdim Onur. Sence neler yapmam lazım? İşte ben Avrupa'nın olumlu yanlarını, şirketsel kısımlarından bahsediyorum size de Amerika'da online süreci yönetmeniz gerekiyor. Onlardan bahsediyorum. Bizim ilk sürecimiz retail arbitraj. Yani siz ilk ürünlerinizi dokunaraktan yapmanız gerektiğini inanıyoruz. Elbette biz bunu Amerika içinde online arbitraj, wholesale şeklinde ya da Avrupa pazarında da bunu yapabiliriz. Lakin burada süreci tam anlamıyla öğrenmeden online yönetmenin sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü siz ilk ürünlerinizde o kolinizi kapatacağız sizinle birlikte, ürünlerinizi koyacağız, barkodlayacağız, ürünün gerekirse fotoğraflarını çekeceğiz. Yani siz bu bütün süreci öğrenmeden bunu online yönetmenin sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Hepimiz öyle başladık. Yani bizim ekibimiz, ben de dahil. Türkiye'den ilk ürünlerimizi yolladık, dokunduk, ilk ürünlerimizi kendimiz, ilk göz ağrılarımızı yolladık ve sattık. Yani sürecin aslında İlk başta Türkiye'den Amerika'ya şeklinde ilerletiyoruz. Amerika pazarında hesabınızı açmamızın nedeni de Amerika'daki giriş bariyerlerinin az olması. Yani ürünlerimizi Türkiye'den Amerika'ya yollarken 800 dolar aşağısına vergi ödemiyoruz, gümrük vergisi ödemiyoruz. Daha sonrasında şirket şartı olmadan Amerika'da satıcı hesabı açabiliyoruz. Ondan sonrasında Amerika'daki hızlı satış döngüsünde siz süreci daha hızlı öğreniyorsunuz aslında. Biz ilk derste sizle birebir olaraktan ilk sunumlar yapıyoruz. PDF'li bir şekilde sunumlu gidiyoruz. Görüntülü asinlerle, ürünlerle. Daha sonrasında da uygulamalı şekilde gidiyoruz. Yani bizim eğitimimiz ilk teorik oluyor, sonra uygulamalı oluyor. Yani şu şekilde ilerlemek istemiyorum. İşte siz bir soru soruyorsunuz. İşte Onur şu nasıl sizce? İşte Onur sence şunu yapabilir miyim? Evet yapabilirsin değil. Evet yapabilirsin. Şu şekilde yapabilirsin derken ben size ekranı paylaşıp göstermek istiyorum. Veya yapamazsın çünkü sebebi şudur derken de göstermek istiyorum ki asıl o zaman size bilgi yer ediyor. Zaten biz görüşmelerimizde sizlerin ekran kaydı almasını da istiyoruz. Yani ders tekrarını izleyin istiyoruz. Bizim motivemiz de bu süreçte şu şekilde ilerliyor aslında. İlk dersimizde Amazon'da hangi ürünleri satmamamız gerekiyor, hesabımız yeniyken daha sonrasında satabiliriz ya da hiç satmamamız gerekenlerin hepsini detaylı şekilde inceliyoruz burada. Hepsini uygulamalı asinlerle, örnekli şekilde ürünlerle birlikte gidiyoruz aslında. İkinci dersimiz aslında benim en sevdiğim ders çünkü size direkt balık tutmayı öğrettiğimiz ders oluyor. Burada size yazılımlı yazılımsız şekilde Amerika'dan Türkiye, Türkiye'den Amerika'ya şeklinde satılabilecek karlı ürünleri hızlı şekilde nasıl bulabilirsiniz? Bakış açısı, bu marka bilinci oluşturma. Bende farklı bakış açıları da var aslında üzerine çalıştığım. İnsanlara onu aktardık ve gerçekten çok güzel ürünler buldular. Burada size yazılımlı yazılımsız ürün araştırma şeklini analizini yapıyoruz ve en sonunda sizle bir ürün Excel'i paylaşıyoruz. Yani şu şekilde ikimizin de online bağlanabildiği bu örnek bir ürün bu arada eski listelerden biri. Burada sizinle bir liste paylaşıyoruz. Sizin de giriş yaptığınız, bizim de giriş yaptığımız. Daha sonrasında size diyoruz ki 3. derse kadar, 3. derste sizin bulduğunuz ürünleri çünkü biz inceliyoruz. Bulduğunuz ürünleri buraya yazar mısınız? Tedarik linkini ve Amazon'daki linkini, genel olaraktan satın alma maliyetini, satış fiyatını, kazancı, rekabet sayısını, asini, sales rengi ve satış ortalamasını yazar mısın diyoruz. Sizin bulduğunuz ürünlerde biz renk, renk olaraktan notlar veriyoruz. Kırmızı hiç girmemeniz lazım. Sarı düşünülebilir ama daha iyisi bulunabilir. Yani tedariği değişirse belki olabilecek ürünler aslında. Yeşilde kesinlikle satmamız gereken ve tebrik ederiz güzel ürün bulduğunuz motivesi oluyor aslında. Burada siz süreci kendi bulduğunuz ürünlerle birlikte birebir tecrübe etmiş oluyorsunuz ve aklınızda yer ediyor aslında. Yani direkt sizin bulduğunuz ürünler, mesela A ürünü neden mantıklı? Onun bütün sebeplerini görüyorsunuz. B ürünü neden mantıksız? C ürünü olabilir ama daha iyi nasıl olabilir? Tedarik anlamında, ürün buy box anlamında, bütün her anlamda aslında. Lojistik anlamında da koli planımızdaki kısımdan tutun Amazon'daki buy box dağılımında nasıl ilk aydan stokları bitirebiliriz aslında. Onları burada 3. ve 4. derste direkt sizin bulduğunuz ürünlerden gidiyoruz ve ben bu dersleri çok seviyorum çünkü size en verimli olan dersler aslında bunlar oluyor.
Çünkü bizim amacımız bizden sonra ne bize ne de başkasına muhtaç olmadan Amazon'un bütün pazar yerlerinde süreci yönetebilin istiyoruz. Ve biz bu süreçte, ben hani derse girerse kısmetse onu da göreceksiniz, en karamsar adam şeklinden gidiyorum hep. Yani hep bir sorun arıyorum ki size bu düşünce yapısını geçirmek istiyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, ben bunu hep söylerim. Arkadaş çevresinde de söylerim. Amazon'da ürün satıp para kazanmak kolay. Amazon'da hesap sağlığını korumak zordur. Bakın yani yarın ürün yollarsınız ama ne kadar sağlıklı o ürünü yollamanız. Bunun bütün sebeplerini size aktarıyoruz aslında. Yani gerçekten Amazon'da satış yapmak kolay, lakin bunun sürdürülebilir olması ve hesap sağlığını korumamız, yani mağazamızın açık kalması, mağazamızın kepenkinin kapanmaması aslında önemli olan kısım. Biz bunun bütün detaylarını, biz burada lojistik hesaplarken bile ben hani ders anında işte 6 dolar maliyet diyorum, 6.5 yazalım diyorum. Bantı da koliyi de orada dahil ediyorum. Ben hep negatiften gidiyorum burada ki siz de öyle düşünün. Her zaman karamsar senaryoda dahi kar yapabilin. Biz burada sizin ürünlerinizi yollarken dahi ürünün bütün fiyat geçmişine bakıp en karamsar fiyatta, yani düşebileceği fiyatta dahi kar yapabiliyor muyuz? İade ortalamasındaki iadeler geldiği zaman dahi kar yapabiliyor muyuz? Size bu bilinci, bu fikri geçirdiğimiz zaman siz bütün pazar yerlerinde satış yapabileceksiniz bu bakış açısıyla. Tabii ki de burada bazı konularda teknik kısımlar değişecek. İşte mesela örnek veriyorum, Singapur'un gümrüğü farklı olabilir. İngiltere'de şirket açmamız gerekiyor olabilir. Lakin mantığın hepsini aslında biz size burada aktarmış oluyoruz bizzat. Daha sonrasında 5. derste sizin bulduğunuz artık geçer not alan, bu iki derste geçer not alan ürünleri sizin bütçenize göre bir plan yapıp yolluyoruz. Yani örnek veriyorum işte 10.000 Türk liramız var. A ürüne 10.000 Türk liramızı yatırmıyoruz. Diğer bulduğumuz yeşil ürünleri bütçemize yayaraktan hem lojistikteki ağırlık kısmını hesaplayaraktan hem de Amazon'da ilk aydan işte Buybox'ta hangisini ne kadar yollarsak ilk aydan bitirip parayı hızlıca döndürebiliriz aslında. Bunun matematiklerini size öğretiyoruz. Sonrasında da 6. derste ürünleri nereden güvenilir bir şekilde geçerli, Amazon'da geçerli olacak bir fatura şeklinde kategorilerimizi, marka onayımızı alacağımız şekilde, yani kendimizi, hesap sağlığımızı en güvenli şekilde nasıl yapmamız gerektiğini tedarik anlamında orada size direkt 6. derste bütün kısımları, hatta gerekirse toptancı birlikte arıyoruz bu derste direkt online şekilde kamera karşısında yani. Burada en sağlıklı bu şekilde ilerlemiş oluyoruz. 7. derste ise sizin ürünler artık kısmetse evinize gelmiş oluyor. Ve sizin Amazon FBA kargo planınızı yapıyoruz. Alınacak araç gereçleri, işte barkod kısmının bu yapışkanlı sticker'ın ürünlere yapıştıracağımız kısımlar olsun, işte bant gerekiyorsa, kolinin hangi ölçüleri gerekiyorsa bunların hepsinin bütün kısımlarında da aslında yanınızda oluyoruz. Bantına, makasına, kağıdına, her şeyine kadar aslında 7. derste de yanınızda oluyoruz. 8. derste de ürünleri barkodluyoruz ve bizim anlaşmalı olduğumuz kargo firması Navlungo var. Orası bize özel bir indirim tanımlıyor danışanlarımıza, öğrencilerimize, sizlere. Dilerseniz sizin anlaşmış olduğunuz kargo firmasıyla da yollayabiliriz. Tabii ki de fark etmez. Burada Navlungo'da proforma fatura nasıl çıkarılır? Gümrükten nasıl hani sıkıntı olmadan ürünlerimiz yollanabilir? GTİP numarası nasıl alınabilir? Bunları direkt uygulamalı şekilde işliyoruz.
9. derste kısmetse artık ürünleriniz sizin Amazon Amerika'da listeleriniz aktif olaraktan depoda artık ürünleriniz gitmiş oluyor. Ve burada sizin hesap kontrollerinizi yapıyoruz. Yani ürünleriniz aktif olmuş mu? Fiyatlarıyla nereden oynayabilirsiniz? Maksimum order quantity'yi nasıl ayarlarsınız? Fiyat, işte ürünler satılınca nasıl bir bildirim geliyor? Genel bir panel tanıtımı yapıyoruz aslında. Burada paranızı nereden çekersiniz gibilerinden. Daha sonrasında ürünleriniz uygunsa aynı anda Amerika'dayken ürünleriniz Kanada'da satışı, yani Sell Globally seçeneğini açmayı size aktarıyoruz. Son derste de kısmetse genelde hep bu oluyor. Artık kısmetse bütün stoklarınız bitmiş oluyor, satılmış oluyor bütün ürünleriniz. Ve burada artık Onur diyorsunuz, ben online'a geçmek istiyorum ya da ben Türkiye'ye hoşuma gitti, daha da büyütmek istiyorum ya da Avrupa pazarına ilerlemek istiyorum. Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur, Avustralya gibi gibi, yani bütün Amazon pazarı, Japonya, bütün pazarları hayal edin. Burada bir yol çiziyoruz. Onur, ben bu pazarı sevdim ve ne yapabiliriz aslında? İşinizi büyütmeye yönelik bir süreç oluyor bu şirket açmayla ilgili, vergisel süreçle ilgili. Burada gördüğünüz bütün saatler birer saat uygulamalı şekilde, direkt her şey uygulamalı şekilde birebir olaraktan gidiyor. Tabii ki de kağıt üstünde bir saat olaraktan biz genelde çok hani kişi tam o an aktaramadıysak ya da bir ekstra soru işaretleri varsa sorularını gideriyoruz. 1,5-2 saate de uzadığı oluyor açıkçası. Kağıt üstünde sadece bir saat olduğunu ben söylüyorum. Ekstra gönüllü olaraktan 1,5-2 saate yeter ki sizlere aktarabilelim. Burada uzuyor. Ya bizim amacımız şu, dediğim gibi bizden sonra bu süreci yönetin ve biz aylar sonra size hatırınızı sorduğumuz zaman gerçekten her şey iyi gidiyor. Teşekkür ederiz. İyi ki sizinle çalıştık. Yani bizim duymak istediğimiz bu aslında. Şunu da belirtmek isterim. Biz açıkçası herkese danışmanlık vermiyoruz. İki tarafında iş sağlığı açısından ve bizim başarı oranımız çok önemli. Yani burada mezun ettiğimiz bütün insanlar yurt dışında bir mağaza yönetebilecek yeteneğe sahip olsun istiyoruz. Ve açıkçası şu tarzdaki mantalitedeki insanların gelmesini istemiyoruz. Şimdiden bu videoda belirtmek isterim. Sonrasında biraz uğraşıp para iadesi yapıyoruz biz, hani açıkçası daha devam etmek istemediğimizi söylüyoruz. Yani böyle ne zaman kazanırız, 10 verdik 5 olur mu kardeş tarzı. Yani bu tarz iletişimleri pek sevmiyoruz. Burada bizim başarı oranımız önemli. Kendisini hazır hissetmediğimiz insanlarla çalışmak istemiyoruz açıkçası. Bunu söylemek istedim. Onun harici süreç dediğim gibi birer saatlik şekilde uygulamalı gidiyor. Genelde insanların yoğunluğuna göre biz derslerimizi ayarlıyoruz. Haftada 1 ya da 2 oluyor ideal şekilde. Buradaki süreci insanlar genelde 30 ile 45 güne bölüyor. Yani 30-45 gün içinde bu bütün süreci bitirmek istiyor. Tabii hızlı aksiyon almak isteyen arkadaşlar varsa da ilk haftadan 3-4 ders girerekten de ya da daha az girerekten o şekilde biz iki taraflı plan yapıp iki tarafında uyum olduğu şekilde ilerliyoruz. Burada bizim ekibimizde sizin ihtiyacınıza göre ekstra dersi arkadaşlarım da giriyor açıkçası. Yani kozmetik ürünleri satmak istiyorsanız Türkiye'den Amerika'ya düzenli kozmetik satan, MSDS belgelerinde uzman, hangi kozmetik ürünleri daha karlı, bu tarz ekip arkadaşım sizin dersinize giriyor. Ya da Kanada'da satış yapmak istiyorsunuz, Kanada'dan uzman bir arkadaşım giriyor. Ya da Türkiye'de oturup İngiltere'den alıp Kanada'ya yollayıp oradan farklı şeyler yapmak istiyorsanız Hani o tarz arkadaşlar derse giriyor. Biz sizin ihtiyacınıza göre bir yol çiziyoruz. Sizi nasıl verimli olursa onun için açıkçası elimizden geleni yapıyoruz. Şunu belirtmek isterim. Hizmet kalitemizi düşürmemek adına biz bu süreci kontenjanlı olaraktan açıyoruz. Genelde 7 öğrenci kontenjanı açıyoruz. 30-40 gün içinde tekrardan insanları artık mezun ettikten sonra yeni arkadaşlarımızı dahil ediyoruz buraya. Ekibimiz ne kadar büyümüş olsa da biz en verimli şekilde gitmek adına fazla fazla hani insanları almak istemiyoruz. Bizim şirket cirosundan önce başarı oranımız çok önemli dediğim gibi. Bizim hedefimiz şu, açıkçası toplumsal bir hedefimiz de. Biz kendi insanımızın ülkemizde turist gibi yaşamasını istiyoruz. Döviz kazanaraktan turist gibi yaşamasını istiyoruz. Bizim hedefimiz bu. Bunun da en sağlıklı olması adına bir müfredat sistemi kurduk. Çok güzel çalışıyor. İnsanlar çok memnun. Ben de çok memnunum. Her şey düzenli gidiyor. Her şey etap etap. Direkt aktarıyoruz insanlara. İnsanlar çok güzel ürünler buluyor. Kıskanıyoruz da, çok da hani keyifli oluyor işin şakası. Elimizden geldiğince YouTube'da da yanınızda olmaya çalışıyorum. Bu tarz bir hizmet de çıkarıyoruz. Lütfen kendini hazır hisseden insanlar bu hizmeti alsın. Yani bir iskeleti olmayan arkadaşlar da biraz beklesin. Daha sonradan danışmanlık hizmeti alsın. İskeletten kastım şudur. En azından bir Udemy eğitim bitirmiş olsun ki biz iletişimimizi daha sağlıklı yapalım. Süreç daha güzel ilerlesin. Sonrasında iskeletten sonra bununla birlikte Amazon macerasına kısmetse tam anlamıyla başlasın isteriz. Bu şekilde umarım video çok uzun olmamıştır. Çok fazla soru işareti geliyordu. Sizlere de birebir aktarmak istedim. Bu şekilde aşağıya linkleri bıraktım. İsterseniz şirket WhatsApp hattından da ulaşabilirsiniz. Oradan da soru işaretleriniz varsa arkadaşlarım size yardımcı olacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.